Günaydın, hayırlı sabahlar. Alo.
Su.
Oraya başka yerde Azat.
Ama bana ne?
Tam bekle, abla gel geliyor. Evet kızlar. Şöyle güzel bir yerde kahvaltı yapacağız inşallah. Arabayı park edip gelirlerse direkt ben şöyle göle karşı. Çok güzel ama hava soğuk dediğim gibi. Yazın gelinirse buralar acayip güzel. Dur yukarı çıkacağız, kahvaltımızı yapalım. Biz dağa çıkacağız Azat.
Oradaki ta yukarı.
Yo yo, şu güzel binaya gideceğiz. Yukarıda kahvaltı yapıp geleceğiz. Bak bina kafe diyor.
Bina nerede?
Evet, bina şimdi gelecek ablagil asansörle. Evet ve ben de buradayım. Şöyle <laughs> canım dün niye çıkardın dediğin ceketi giydim. Bakın kızlar, şurası hatalı. Böyle ne bir değişik olmuş işte. Dikiş hatası var.
Burada.
Onu mutlaka düzeltmem lazım.
Gelmiyor.
Dur geliyorlar geliyorlar, aşağıdan geliyorlar. Hadi bakalım, hepinize afiyet olsun şu vahşilerle.
Ben yumurtamı kırıyorum.
Hadi yumurtanızı kırın yiyin.
Hadi şimdi soyalım.
Afiyet olsun Mustafa Bey. Akif nerede, bir şey almaya gitti. Burası çok güzelmiş. Hava soğuk olmasa dışarıda oturabiliyorsunuz. Ama hava soğuk. Ve bize son dakikasına yetiştik ancak. Değil mi Rümeysa? Rümeysa sen de beni çekebilirsin kanalına.
Ayşe bu soysa bu çok zor.
Hadi bakalım, nasıl da güzel çıkıyorsunuz.
Ha.
Akif afiyet olsun. Bilirsin makyajlarla. Evet kızlar, şöyle bir kafede hemen kahvaltımızı yaptık. Bu arada açık büfeydi, 22 euro ama her şey var.
Çok lezzetliydi bence.
Ve o kadar taze ve lezzetliydi ki anlatamam.
Aynen.
Cloud Five mı?
Cloud Five. Aynen.
Cloud Five'mış. Hala şimdi oturuyorlar. Burası yazın çok güzel olur Rümeysa.
Değil mi?
Hani bir burada terasta oturacağım.
Aynen.
Kahvaltı yapacağım.
Bence de.
Cam çok kirli görünmüyor. Teleferik şu karşıda.
Hı hı.
O tarafa gideceğiz. Beyler çocukları aldı aşağı indi. Ama bu havada da güzel değil mi gezmek?
Tabii ki.
Vallahi acayip güzelmiş. Aslında bir gün daha durabilirdik de zaman yok işte, iş var yarın.
Ama tekrar çıkışa geldik. Aynen, yarın iş var.
Yarın herkes çalışıyor. Rümeysa çıtrak bacaklarıyla sol etti. Güvercinlerimiz de. Ay, trene bindiler. Şurada gölün kenarına götüreyim sizi biraz. Rümeysa biraz göle götüreyim. Şöyle burada da gezme yolu var. Şey yapabiliyorsunuz, vapur turlarına binebiliyorsunuz. Ha bak Gmunden. Burası işte turistik alan. Çok kişi kışın da geliyor, yazın da geliyor. Kışın daha çok böyle kayık mayık kaymaya geliyorlar. İşte Gmunden buranın adı. Öyle can da sahil <laughs> dermişim deniz gibi der, sahil kenarına, göl kenarına oturmuş. Ama çok güzel. Aa, şu teleferiğe bineceğiz. Bak görüyor musunuz? İp gibi orada ya. Oradan o dağın başına çıkacağız.
Ana beyaz kuğular da burada Can. Ay nasıl güzel. Ay şuraya gideyim de beni bir çek la. Musti Musti şuna ağacın üstüne çıkayım. Gel gel kurban olayım gel.
Ya bir oturuyoruz 2 dakika bir rahat ver ya.
Kamerayı sadece ondan ya.
Düşüyor düşüyor suya görmüyor musun? Hepsi fışkırıyor.
Yok düşmeyeyim Allah'ın seversen. Ay nasıl güzel.
Video çekiyorum.
Beni böyle bir resim çeker mi?
Ya videodan alırsın ya.
Video işte bir resim çek. Evet kahvaltımızı yaptık. Biraz da sahilde yani göl kenarında dolaştık. Şimdi teleferike gidiyoruz. O tepeye çıkacağız inşallah. Hava da bayağı bir soğuk. Bugün hem güneş var ama hem de soğuk da Can. Değil mi? Ha döner diyor.
Biraz.
Türk yeri mi?
Döner değil, DNR.
<laughs> Türk yeri mi orası da bilmiyorum.
E kim olacak ya başka? Dönerci var mı bak?
Öyle işte gidelim bir bakalım. Şu apaçilerle.
Auf Kursaalgasse nach Nordwesten Richtung Franz-Josef-Platz, Österreichische Romantikstraße starten, dann rechts abbiegen auf Theatergasse.
Ha, o tarafa gideceğiz. Ha, şurası da kafeterya falan dondurmacı da hava soğuk. Kapalı da olabilirler bugün. Ben şu telefonumu gizlice şöyle indireyim de.
Rechts abbiegen auf Theatergasse, Österreichische Romantikstraße.
Mustafa'yla yine birbirimize girmeyek.
Nach 500 Metern rechts abbiegen auf Klosterplatz.
Hey!
Hepsine tayla alırsan geri devam et.
Gibi. Mimi resmen balıkçı.
Tüm alırsan arkaya gidiyor geri.
Balıkçı Hasan.
Ben de balıkçıyım.
Ama
Rümeysa balıkçı Hasan.
Anne, anne, ben de balıkçıyım.
Arka tarafta değil mi o gideceğimiz yer işte?
Sen de sarı balıkçısın.
Ben de
Tepeye çıkıyor duruyor.
Yok la.
Hasan'cı balıkçıyım.
Vallahi yok gösteriyordu.
Evet.
Anne, sen Hasan tanıyor musun?
Tanıyorum Azat. Hadi gidin bir cümbür cemaat tiket bilet almaya gidiyoruz şimdi.
Allah.
Depeye çıkacağız.
Giriş ama yukarıda dolu
Evet.
Evet.
oluyorlar.
Ama nerede sürmeksin bir şeyi?
Azat. Azat. Bak şurada büyük kafesler var. Bence bunu seninle Mimi'ye indirdiler Azat.
Neyse o ayakkabı aldım. Oo güzelmiş.
Bak demek köpeklerini bile götürüyorlar kendiyle Rümeysa yukarıya.
Tabii canım.
Neyse şey aldım.
Hayvanlarını.
Bir ayakkabı almış geri gidiyor.
Bakın bunlar mı?
Yok, bunlar karıştı.
Senin bir tane ayakkabın bizde biliyor musun?
Siyah değil mi?
Ben giydim onlar çok çirkin geri çıkardım.
Çap bacak.
Onu Saray'a verdim.
Bak.
Sara diyor Rümeysa bir de ağladı bunları burada unuttu diye.
Sağ ayakkabı mı aldıydı annem?
Çünkü o zaman İtalya'ya gidecekti.
Bana mı?
Aa.
Lazımdı size
Anne bana
He lazım.
unutmuş.
ayakkabı mı aldın?
Yo.
Sonra yeni bir tane aldım.
Aa, mesela köpek değil mi?
Rümeysa kendi ayakkabısını bıraktı.
Bunlar ayaklarına köpek diyor.
O peluşlar var ya onlara diyor kulaklı.
Aynen. Hala giyiyorum ki
Can o köpek değil de tavşan o. Şöyle teleferike bindik. Akif çok korkuyor yazık.
Ay ilk defa mı?
Evet.
Vallahi hiç bilmedin mi?
Sakin ol.
Hayatımda ilk
Heyecan yapma.
Biz Samsun'da bindik, o bilmedi.
defa biniyorum.
Ya
Vallahi. O zaman büyük bir cesaret.
Ne yaptın? Bir kez böyle bindirdik zaten, hayırlısı olalım. Ama dönme şansım hala var değil mi?
Ben ilk bindiğimde acayip tırstım. Ama daha 3000 metreye çıktım.
Bura çok yüksek değil ki.
Anam bir sallanıyor böyle.
Vallahi değil.
3000 metreye çıktık biz
Vallahi mi diyorsun?
3000 metrede.
Akif. Ora var ya tüm böyle richtig spitze.
Böyle var ya resmen sinek gibi duruyordu buzul arkada.
Bu o kadar yüksek bir tepe değil. Allah balıkçı.
Ben de oturacağım.
Yapma oraya oturma.
Sen tipini yerim sen o yakışıklı tipini.
Azat o köpekler için lan. Dedik ya bak burada ne yazıyor? Sen de.
Akif bak hiç korkulacak gibi değil.
Vallahi öyle diyorsun.
Ay şunların renkleri nasıl uyumlu Rümeysa.
Çocuğum bu uçuyor.
Evet uçuyoruz.
Devam et, buradan arıyor bak.
Ne uçuyor? İple tutuyor.
Evet vay şimdi gideceğiz dağlara yukarıya çıkıyoruz.
Anne yapma.
Ne var oğlum merdivenlerde falan
Tamam hadi bakıyoruz bak.
Bir manzaraya bak.
Vay bak.
Arabaya görüyor musun arabayı? Eski ama güzel araba.
Gördünüz mü? Bak daha gidecek.
Tavana ne yapmış? Bana bir çimento çekmiş tavana.
Aman Allah'ım çıldıracağım.
Göle bak.
Ayağım yerden kesildi.
Akif bak gidiyor.
Bak şimdi tepeye çıkınca seyretsen burada ne?
Vallahi değil.
Uçuyor.
Evet. <laughs> Mirzoş.
Düşse bizi değil mi?
Bunun öbür küçük trafik de var.
Evet vay çok güzel.
Küçük trafik var.
Mirzoş diyor ki uçuyoruz.
Yüksek değil mi?
Değil mi? Uçuyor.
Uçuyoruz. Ya hızlı havalarda İstanbul'da uçuyoruz.
Evet. Uçuyoruz diyor Akif Mirzoş.
İstanbul'da.
Mirzoş diyor uçuyoruz diyor. Aa.
Dışarıya çıkınca heyecan artacak. Lan sallanıyor bile bak.
Yo, çok güzel. Ay kızlar şu güzelliğe bakın ya.
Bay bay.
İşte doğa kurban olduğum Rabbim ne güzel yaratmış.
Ay bak inşaat adalı.
Vay. Tabii şeyi gözle görmek daha güzel de. Şimdi ağaçların içine girersek rengarenk. Kızlar siz de kendinize teleferiktesiniz.
Oğlum düşünsene ne güvenip de buna böyle şeylere güveniyorlar lan.
Vallahi. İşte.
He?
Evler karınca gibi olmaya başladı.
Ama çok korkunç olacak.
Yo, çok güzel. Ay. Ağaçların rengine bak.
Değil, sakın bırakma.
Aha yukarı çıkıyoruz.
Sallanıyor vallahi.
Sıkı tutun.
Hep sallanıyor.
Oo Akif sıkı Akif sıkı tutmuş.
Ana ana. <laughs>
<laughs>
Ben
Sallanıyor yemin ederim.
o çok merkezinde bir dişim.
Tırstım.
Ay şu ağaçlara bakın bir rengarenk.
Valla iyi güvenip de şunu şu demirlere güvenip de çıkıyoruz. Bak hala tel tutuyor ha.
Vallahi ya.
Değil, çok korkuyorum.
He?
Nasıl güzel.
Manyağız mı?
Yo can çok güzel bak.
Rengarenk. Yeşil ve kırmızı ve sarı.
Vallahi çok güzel. Rümeysa story yap beni de etiketle kız ben yapamıyorum.
Ve yeşil. Bir mavi.
Aa.
Çık. Anne en yukarı mı çıkıyoruz?
Hadi yukarı çıkıyoruz bu kadar heyecan size yeter.
Kız yok kız oradan gelecektik kız. FK yaptın mı?
Yanlış yola geldik. Şu oradan giriş lazım.
Ha, FK ne oğlum? FK işte değil mi?
Bir göstersene.
Narin bu FK mı?
He.
Hı?
Yukarıya doğru böyle he.
FK mı? FK ne lan? YK, İsmail YK.
K.
<laughs> Hey. Burayı benim dedem, buranın dedem inşaatında çalışmış biliyor musun? Ben dedem sizin orada çalışmış biliyor musun? Kolombus'ta. Tabii, tabii 1968'de. İlk gelenlerden dedem. Davulla karşıladılar bizi. Trompet takım var ya, ondan karşılamışlar.
Bir de kuzu kesecek. Oğlum zaten zor yürüyorum. Bir de kucağıma geldim.
Şuraya çıkacağız kızlar. Biz nefes nefese kaldık. Huh. Keşke de alaydık, ne bileyim. Dedim orada lazım olmaz.
İndir indir Mimi in hadi in. Gel.
Hadi gelin.
Allah ayak vermiş de yürüyün diye.
Köprüden geçeceğiz.
Bu nerede?
Bak şurada diyor, orada git. Köprüye bineceğiz. Gelin. Acayip en uca gidip resim çekebilirsiniz Rümeysa.
Ben susadım.
Çocuklar. Suyu al, çantamda su.
Susadım. Sen susadın sen de.
Mimi sen de su istiyor musun?
Nasıl lan patlamıyor? Oğlum sen olsun lan.
Su içecek misin Mimi?
Hayır bir tane senin bir tane olsun.
Hadi yürüyün bakalım. Evet, şöyle yaklaşık bir saat yürüyüş yapacaksınız. O kuleye çıkmak için şimdi şu ara köprü.
Sigara yasak diyor değil mi?
Ama nasıl güzel çıkıyor kamera.
Tamam da.
Tam böyle bir ortama bakar mısınız ya? Neredeyiz aslında kızlar? Görüyorsunuz değil mi? Hey kurban olduğum Rabbim, bu ne güzellik ya Rabbim. Hamdolsun şöyle güzel dünyamıza.
Tamam mı?
Acayip güzel. Hadi yürüyün.
Yanlışlıkla zeytin arabasını düştü.
Bak böyle sincaplar falan var Azat.
Nerede?
Belki görürüz şansımıza.
Anne bak burada kuş da var diyor.
Evet, kuşlar gitmiş.
Anne ben yanlışlıkla zeytin arabasına attım.
Nar şurayı çek.
Wow. Sen çeksene biraz beni Can.
Yanlışlıkla. Anne ben yanlışlıkla zeytin arabasına attım.
Ya senin adını andığım zaman niye hemen bana vuruyorsun telefonu?
Anne.
<laughs>
Sen 100 defa
Anne.
Niye hep beni çalıştırıyorsun?
bir narin diyorum, bir
Wow.
Anne.
hemen telefonu ver
Ama
Anne.
çekeyim.
beni de biraz çek.
Anne.
Ben de güzel çıkayım.
Anne yanlışlıkla zeytin arabasına attım.
Geç şu karşıya. Şöyle geç şöyle.
Nasıl güzel.
Yanlış.
Azat sen de geç oğlum.
Azat bana bak.
Yanıma gel.
Azat.
Annenin yanına gel, babi bizi çeksin.
Aynı suratınız aynı. <laughs> Azat'la ikinizin tipi. Gerçek.
Gel kameracı, coming.
Coming. Ben artık Narin yanında çalışıyorum Akif.
Sen işe alacağım.
Maaş veriyor 3000. Al gel.
Balonu al gel.
3000 euro maaş veriyor bana.
Maaşa bağlıyorum, sadece bana çalışacaksın.
Ayıp ediyorum vallahi sen.
Maaşa bağlamana gerek yok. Zaten koca karı mecbur yapıyor.
Yo.
Şu güzelliği
İşi bırakacağım, bunun yanında çalışacağım. Direkt.
Hello. Do you me?
İngilizce konuşma, anlamıyorum. Do you mean ne lan?
Ve bende kal kameracı.
Bu yamuk göstermiyor değil mi şöyle? Biraz şey duruyor ya şu.
Öyle değil, yamuk göstermiyor.
Şöyle.
Aman düşürün telefon zaten oraya zor giriyor biraz.
Yok, yok, düşürmem de.
Biraz güzel.
Ha, kayabilir, dikkat et.
O yüzden diyorum dikkat et telefonuma.
O zaman çıkar şeyden.
Kapıdan çıkarayım da takayım.
Çıkar, ver ben tutarım. Bırak. Düşer müşer, aman diyeyim. Daha parası.
Sen sallarsın. Yok, kapıdan çıkar buraya tak. O zaman hiç Aynı yeri kaç defa.
Tamam ver tak o şeyini.
Hadi gelin.
Oha, yakınlaştırayım biraz denizi.
Yakınlaştır göl.
Hani?
Buranın gölleri çok
Ha, olmuyor.
Sen gel şöyle.
Düşürürsen.
Gel Mustafa Bey, sen benimle gel.
Kanka göle bak, güneş nasıl vurmuş gölün içine.
Çocuklar benimle gelin Mirzoş. Koşun. Gelin. Hadi gelin gidiyoruz. Güzelliğe bak, şu dağlara bak. Dağların arasında güzel ceylana bak. <laughs> Dermişim.
Kara ceylan.
Ya kendimi de arada dövmem lazım. Sen nasılsa o işi yapmadığın için. Onun için de sana para verin, en azından ekranda bana iltifat et.
Ya bana da mı parayı bahsediyorsun ya?
<laughs> Ana şu yaprakların arasına gir de video çek gel.
Tut tut tut, boşluk var orada Azat.
Azat bekle.
Çocuklara bakın, boşluk var orada.
Şeyi var lan, geçiyorsun arasında.
Hayır.
Aa, şey tel var tel. Buradan geçip oradan geçebiliyorsun. Gel.
Dikkat et.
Şöyle şöyle.
Ha.
Arasından geçeceğim ama çocuklar için bura.
Ama dikkat et çocuklar.
Geç şuradan geç.
Narin sen çocuk yine de tut Narin.
Sen de geleceksin. Heh. Hadi geçin. Tutun hadi geçin.
Tutunmayacağız.
Bakın nasıl riskli yerler.
Ben karşıdan gel bakayım size.
Siz karşıdan bak aynen. Burada Rümeysa kolaylıkla geçer.
Sen de geçen sen az mısın? Sen de 60 kilo bir şey oldun zaten.
He, ben de geçerim. Daha henüz o kadar olmadım da.
Geliyorlar.
Aferin bir
Burada ip var.
Evet.
Sakın ipin üstünden gel.
Aa, orada ip.
Yapraklardan tutman lazım Azat. İpe çıkarken yapraklardan tutman lazım.
Nein.
Öyle tutman lazım tabii.
Tanesini tutuyorsun.
Öbürünü de tut ha. Ha, şu tarafı tut.
İpten nasıl geçeceksiniz ya? Arabayı bana ver.
Bir daha.
Hadi geç.
Bir daha.
Geç.
Bir daha.
Hoppala.
Mimi sen oyunu kaybettin.
Yok dedesi geçiyor. Geç geç geç. Geç Mimi. Hopsala.
İkinci oyunu kaybettin Mimi.
Şöyle çık, ipe çıkacaksın Mimi. Hoppala.
Wow. Nasıl yapmışlar böyle değişik. Gel.
Düştüm. İpi
Aferin.
Dikkat edin, buradan aşağı düşersiniz.
Başardık. Yuppi, başardık. Hadi gelin.
Bir daha.
Yeter yeter gel.
Anne.
İleride yine var.
Gel gel.
Bir daha yok.
Evet, şimdi burada kapatabiliriz kameracı.
Sen söyle.
O büyük ağacın içine girersek orada yine açarız. Hadi bakalım. Şöyle bir bakalım şu rahmetli amcalar kimmiş. Kayza değil, Kayza'ymış da bu. Kral mı hele pala bıyıklarına gel. Ha. 1885. O mu yapmış acaba? Laudach Sesant Umban. Neyse okumayayım ya. İşte burada gençlikleri geçenler zarkı. Değil mi? Yaban keçileri falan. Ay. Hala yolumuz çok var kızlar. Acayip uzun. Beyler de geliyor arkada yine.
İndirimden aldım.
Bir yine ne oldu? Bunlar yine harp çıktı. Ne oldu?
Bir de bakar mısın şuna uzunluğa bak.
Aa.
Dolanıyor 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 nereye gidiyor?
Allah.
Şansı yok. Şansı yok.
Ama ben bunu bilmem.
Korkunç.
Bak.
Hadi yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkıp biri şimdi aşağı kayarsa görürsün rahatla Akif.
Vallahi
Seni yaprak gibi ezer geçer oradan.
sıkıntı vallahi kaç.
<laughs> Kaçın gelin.
Ciğerimizi söker vallahi.
İsterseniz şöyle şeyler alıp yukarıdan şu kaydıraktan aşağı kayıyorsunuz. Cesaretiniz varsa, kalbiniz deyim yoksa. Çünkü boru kapalı.
Kaymak istemiyorum.
Akif açık olamaz ki, düşme tehlikesi olur.
Anne kılıfın nerede?
Açık değil ki zaten.
Çıkarttım şeye zor takılıyor ondan.
Kapalı boru.
Hadi gidelim.
Ha acı.
Ya risk.
Baba ben susadım.
Dur vereyim.
Hadi gelin gelin, çok güzel yukarısı.
Dur çocuk su içsin bekle. Narın orada. Narını görüyor musun? At kesildi başımıza.
<laughs>
Nasıl gidiyor önden?
Alo, hadi gelin yukarı.
Atayım mı sen şişeyi?
Bak nasıl çıktım, hadi gelin.
Hadi su iç. Açayım mı? Dur.
Son iki şeyimiz kaydı. Karar verdik hepimiz kaydırağın içinden kayacağız aşağı.
Gel.
Hadi gelin. Şu an 1000 metredeyiz Can, orada böyle yazıyor.
Bin hatta. Matta mı?
Anne bak geldik zaten görüyor.
1000 metreye fazla haşladım çıkmadan ulaştım.
Bak şuraya bak şuraya.
Biraz doğayı göster kamerayla.
Anne bak geldik. Dominic. Dominic.
Var mı? 2 Euro Fahrt.
Ay. Huh. Kızlar, son şeye çıkmama bir merdiven kaldı. Aha şurada Türk halkını aşağıda bıraktım. Gelmiyorlar. Artı ben burayı en yüksekten görmek için geldim. Bir de ekstra para ödemişim. Oh, cana sinirlendim ya. Çok hızlı çıktım, nefes nefese kaldım. Hadi bir en tepeye çıkalım. Ha gayret, bir merdiven kaldı. Ama bir şu güzelliğe bakın ya. Şöyle. Wow. Nasıl bir güzellik. Yarın vlogta izlerlerse kıskansınlar. Benimle yukarı çıkmadılar diye. Değil mi? Ay, hadi gidelim. Kaydırağa biniyorlar. Can video çek içinde. Aha gidiyorlar. Bakalım oradan çıkacaklar kızlar. Huh. Aha geldiler. Rümeysa bana da 2 euro bırakın. Benim paramı oğlana öde, ben gelip bineceğim. Valla. Nein. <laughs> Evet. Ve son noktaya ulaştım kızlar. Huh. Başardım. Wow. Şu güzelliğe bakın. Allah'ınızı severseniz. Şöyle bir güzellik var mı ya? Şöyle göstereyim. Acayip güzel. Her yer. Burada hep orman alanı. <laughs> Tüy sesleri aşağıdan geliyor Apache'lerin. Wow. Resmen kağıt gibi duruyor şu an her yer. Gördünüz değil mi güzelliği? Ay çok güzel. Bir nefesim de gitti. Kız şeye takılı kalmayayım mı? Adı neydi? Kaydırağa. Aa, şu doğanın güzelliğine bakın. Hey subhanallah. Rabbim bu doğamızı koru Allah'ım. Hiç kimsenin böyle burayı kirletmesine, zarar vermesine izin verme Allah'ım. Hadi bakalım. İnelim aşağı.
Şu şekilde en yükseğe de çıktık. Ama acayip güzel duruyor her yer. Bakar mısınız? Vallahi. Aşağıda harp çıktı. Nasıl bağırıyorlar kız apaçiler. Şu gölün güzelliğine. Anam. Maşallah maşallah. Huh. Şöyle sizi biraz bir sessiz bıraktım ki biraz o anı benimle birlikte yaşayın diye. Dağlara karlar yağmış bile. Hadi bakalım, ben de aşağı iniyorum. Hadi kızlar gidelim. Kızlar şimdi de ben gidiyorum, kaydırağa bineceğim. Aşağı kadar ineceğiz. İnşallah kamera açabilirim orada. Ondan sonra içini çekerim karanlık değilse. Bakalım. Ben bir aşağı ineyim. Akif de yukarı çıktı. Video çekecek. Wow. Hadi gidiyoruz. Mimi Ali geri kaydırağa binmek istiyormuş. Nasıl da akıllı, bir saat geri yukarı çıkacağız. Onu aşağı kaydıracakmışız. O da Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Sitzen bleiben.
Aha. Woo! Can geliyorum. Azat! Gene çakılmam mı? Woo!
Şimdi Narin geliyor.
Narin geliyor. Bana acaba korkacak mı? Valla bu çok derin.
Bak bak. Narin. Narin sen mi geliyorsun? Alo. Narin. Hadi kız bir saatte kayamadın. Çekil anne geliyor. Çık çık. Azat bu tarafa gel, bu tarafa gel. Azat bu tarafa gel. Çantaya iyi bak. Geliyor Azat.
Can geliyor.
Azat geliyor anne.
Çakılmam mı?
Yok yok. Bir şey olmuyor.
Acayip güzel.
Anne ben korkmadım.
Çekiyor.
Çok güzel.
Anne ben bile korkmadım.
Ay niye hızlı bitti hemen?
Anne ben bile korkmadım.
Sen şeyleri düşürmedin değil mi?
Sen bile kork. Yok al onu ben kaldır.
Anne.
Akif.
Hadi bakalım. Hadi hayırlı yolculuklar. Hey. Hadi Allah'a emanet olun. <laughs> Ve veda vakti eve gidiyoruz kızlar. Altstadt'ta dolaşacaktık ama hava bayağı bir soğuk. Gitmiyoruz oraya değil mi? Eve gidiyoruz. Bir de Pablo'nun maması bitmiş yazık.
Yemek maması yok. Sabah işe gideceğim. Zaten 50 dakika yol.
Aslında paketi vardı, onları bulamamış.
Nach 600 Metern links abbiegen.
Evde dedim, var bir öğünlük de.
Auf im Gesperr nach Westen Richtung Traunsteinstraße starten,
Bir de Can sabah erkenci, sabah işe gidecek.
Tam işte giderim biraz otururum.
dann rechts abbiegen auf Traunsteinstraße.
Ancak gideriz akşam yemeği meme yapayım derken Gün biter ama gerçekten gezip görülecek değer yani.
Hava sıcak olsa daha iyiymiş.
Ama bu mevsimde çok güzel ağaçların öyle rengarenk olması.
Rechts abbiegen auf Traunsteinstraße.
Neyse evde konuşuruz kızlar. Size detaylı anlatırım. Oteli sormuşsunuz, o apartı. Orayı size gösteririm. Ora buraya çok yakın.
Nach 600 Metern links abbiegen auf Georgstraße, Österreichische Romantikstraße.
2-3 dakika arasında. Yok, 5 dakika mı? Arabayla otelle buranın.
4 dakika.
He, hemen zaten bakın sahil boyu da böyle kahvaltı yerleri var. İstediğiniz yerde kahvaltı falan edebilirsiniz.
Yazın daha iyi değil mi?
Alışverişinizi yapabilirsiniz. Zaten buraya böyle bir iki gün gelmek yeterli.
Şey gibi, at terasının yoğuru gibi.
He, aynı göl kenarı işte. Stadt'ın içi de güzel, çarşısı hani de. Bugün oraya zaman yok. Ben sırf şu şeye binmek için gelmiştim zaten. Ona da bindik, tamam.
Sahile bak.
He.
Sahil güzel.
Kızlar eve geldik sayılır. Can hemen sigara alacak herhalde. İçmeseler çok iyi olur ama. Ay bir yorgunluk bastı üstüme. Hiç sormayın. Azat arkada uyumuş. Valla ben de gidip evde biraz yatacağım. Ondan sonra kalkar akşam yemeğini yaparım. Dedim ne yapayım? Can dedi balık yap. Evde balık vardı buzlukta ya, geçen almıştık. O büyük çupralar var. Çocuklar da seviyor onu. Onları mı fırına sürsem? He. Soslayayım böyle patatesle falan, onları fırına sürüm, akşama balık yapalım. Çıkarayım da donları çözülsün. Sonra uyanınca da onu yaparız. Baya güzel gezdik ama şeyi de çok sormuşsunuz, o evin nereden buldum? Kızlar ben hep Booking.com mu ne? İşte o otel sayfası var. Oraya üyeyim. Üye olmak, app'ini indirmek parasız. Çünkü ben yıllardır orada yaptığım için sürekli bana Gutschein'lar geliyor. Mesela diyor ki %10 indirim işte. %15 indirim. Bazı otel ayarladığım zaman kahvaltı bedava içinde oluyor. Mesela dünkü o apart kaldığımız yer normalde 220 euroydu. Benim işte bana şey geldi, indirim kodu geldi. Level atladığım için 180 euroya tuttuk.
<laughs> Level atladığın için.
Valla orada öyle yazıyor, level yazıyor. Ben 3. level'a yaklaştım.
İyi, o konuda şanslıyız.
Hatta 3. level olunca hep %20 indirim oluyor. Yani o yüzden size de göstereyim. Evde çok çok güzeldir, temizdir. Tam He?
Bu Vitkası da koyayım mı içine? Narin.
Ney?
Mamayı.
Koy koy Pablo'm. Aa, maması yok evde.
Abla yazık.
He.
Oruca girdi, oruç tutuyor.
Son mamasını yemiş. Onu zaten o kadar da acıkmıyorlar hemen. Az bir şey yiyor gün içerisinde. İşte hani o baya güzel bir evdi ya. Valla tam bize göre bir evdi. Üç tane yatak odası vardı gördünüz, mutfağı, oturma odası.
Ama var ya o ev harika bir şeydi ya.
Şeyi de çok rahat değil mi? Böyle oturması falan.
Çok uyuması.
<laughs> Aynen dedim Can buraya.
Zor kalktım sabah. Eğer o gün boş olsaydık bugün de biz 3'e kadar uyurduk herhalde.
Bugün bugün de tutardık. Eğer yarın iş olmasaydı.
Baba otelimi
Şimdi eve gideceğiz.
Eve gidiyoruz.
Babi yine boş olursa yine gidip gezeceğiz.
Pablo şey olmuş ya.
Pablo acıkmış ama.
Pablo'nun maması bitmiş ya oğlum. Mama vermemiz lazım.
Ben size sonra evde linkini göstereyim kızlar. O app'ten göstereyim hangi yerde. Hı.